Herkese merhabalar. Metro Exodus'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama ondan önce oyuna girmeden önce Artyom bize biraz hani hikayeyi özetliyor. Bize de özet olsun. Zor oldu ama raylı arabayı almayı başardım. Tsar Fish Tapınağı'nın etrafı mutantlarla çevriliydi. Görünüşe göre yerliler burada Tsar Fish'e insan kurban ediyor. Korkunç. Ha bu arada ben orada kurbanları <laughs> denizin suyun içine atıyordum. Herhalde orada o balığı öldürebiliyorduk. Ama ben fark etmedim. Editlerken fark ettim onu. Yapacak bir şey yok yani. Orada yanlış yaptım. Yanlışlıkla balık kaçtı elimizden. Buraya tekrar geri gelmek zorunda olmadığım için mutluyum. Her neyse vagon elimde olduğuna göre artık şu vagonu alabilirim. Aynen vagonu götüreceğiz. Bakalım buradan sonra ne yapacağız? Şu rayların buradaydık. Raylarda bir değişim yapmayacağız herhalde. Dümdüz ilerleyeceğiz mi? Herhalde geriye de götürme gibi bir muhabbet yoktur. Aynen ilerleyelim. Bu arada Tsar Fish'i öldürseydik acaba loot veriyor muydu? Hani büyük ihtimal bir başarım kazanacaktık da hani onun haricinde bir şey verir miydi bilmiyorum. Önümüzde engel var. Ha şuradan döndüreceğiz. Tahmin ettiğim gibi oldu. Bir deneyelim. Aynen direkt kendisi dönmeye başladı. Bu arada acaba şu soru işaretinin olduğu yere yakın yere gideceğiz mi? En son o kaldı. Onu da yapmak istiyorum. Abi bu arada o mavi şey ne? Burada bir muhabbet var. Bu ne ola ki? Tehlikeli bir şeye de benziyor. Oo! Abi o neydi? Abi çık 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 çık. Bunun ne olduğunu bilmiyorum da bayağı zarar verdi bize. Hatta takip ediyor. Abi öldük. <laughs> Ne olduğunu gerçekten hiç anlamadım. Yalnız hala orada ne olduğunu gerçekten bilmiyorum bunun. Anomali gibi bir şey herhalde ya. Bu arada tek ray var değil mi? Aynen tek var. Herhalde yolda bir saldırı maldırı olmaz. Bu arada kapıyı niye kapatmıyoruz? En azından kendi yerimizinkini kapatsa. Umarım yolda başka tehlikeler yoktur. Bu arada herhalde tam şuranın altından ilerleyebiliriz. Hatta ben orada şurada durup ileride uyumak da istiyorum, sabah olsun. Sonra soru işaretine gidelim. Biri ışık tuttu sanki. Herhalde bizim eleman. Adı Duke müydü? Herhalde Duke'tu.
Bir baksak diyeceğim de mutant kaynıyor ve yine şu elektrikli muhabbet var abi burada. Abi geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Şurada dursak sorun olur mu? Hemen yukarı bir çıksak. Aynen hemen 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 hemen. O bizim peşimizden geliyor mu acaba? Abi o ne hiç, yani hiçbir fikrim yok. Ne olduğuna dair. Mutantlar burada geziyor. Şurada bizim eleman. Oo, bize doğru geliyor bu yalnız. Abi gir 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 gir. İçeri gir. Şurada uyuyalım hemen. Sabah olsun. Hayır olsun abi. Uyu. Hem de canımız da yenilenir. Acaba o elektrikli şey hala yakında mı? Ondan önce şurada bir ne craftlayabiliyoruz bir bakalım hemen hızlıca. Ha, ilk yardım kitine ihtiyacımız var. Şu mermiden bayağı istiyorum. Oo, bayağı bir şey toplamışız bu arada. Abi 200 küsür tane. Molotof yapalım. Abi ilk defa bu kadar lootumuz var yalnız. Yani bu iyi bir şey. Şurada bir fırlatılabilir silahlar takımı, atılabilir silahlar için ek askılar, cepler kullanıcının stoklarını ikiye katlamasını sağlar. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şurada başka bir şeyimiz var mı? Şöyle hemen hızlıca bir bakalım. Herhalde kimyamız bitti. Mermileri fullledik. Her şeyi fullledik. Yani bayağı iyi oldu bu. Mermimiz full, her şeyimiz full. Yani şu anda her şeye hazırız. Şuradan çıkalım. O elektrik sesi gelmiyor artık. İyi bir şey. Şu elemanlar orada. Bu elemanlar bize sıkıntı çıkartır gibi duruyor. Yalnız bir şeyi fark etmemiştim. Bu geriye gittiğimizde o haydutları öldüğümüz yerdeki vagonu takmışız abi. Yani bunu <laughs> bilmiyordum. O yüzden herhalde oraya girdik de geri çıktık. Abi şuradan benden uzak durun kardeşim ya. Uğraşamam sizden. Vurmazlar değil mi? Aynen vuramadılar. Fırlamayın lan. Şöyle biraz ilerleyelim. He, soru işareti şu anda bize çok yakın. Şurada duracağım. Şu elemanları hızlıca öldürelim.
Abi bu niye tutukluluk yapıyor? Herhalde bu sürekli ateş etmemizi sevmeyen bir silah. O diğerleri geliyor. Kaç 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 kaç. Allah belasını versin abi bu silahın. Öl ulan. Abi bayağı temiz öldürdük bu arada ha. Şimdi burada hala radyasyon olayı var mı? Şöyle etraftan biraz dolanalım. Bu su herhalde güvenli. Sanırım haydutların mekanına benziyor. Olabilir. Tavşan var. Haydutların mekanı gibi duruyor ama. Umarım radyasyon yoktur. Şurada bir yer var. Küçük. O safe house bulduk. Burada bir şey var mı? Loot falan ötüyor ama. Şurada bir teyp bulduk. Domdom kurşunuyla doldurup yönelmesini beklemek. Ne diyor bunlar ya? Bu arada muhabbetler de komik yani. Şunun üstünde bir şey var mı? Yok. Burası ötmüyor ama yine de merak ettim. Burada bir şey var mı diye. Şurada hırlamalar var. Burayı es geçelim. Abi şimdi burası ötüyor belli. Burada bir şey var. Ama güvenli mi? Ulan korktum. Bir anda şey oldu. Simsiyahtı içeri. <laughs> Lan sallanma. <laughs> Lan arkadaş. Oo. Çok iyi abi, çok iyi. Şurası da ötüyor. Şuradan hemen. Abi bunlar burada bayağı bunlara işkence etmişler, öldürmüşler. Şurada bir kutu var. Burada başka bir şey yok. Şimdi burada eleman var mı? Sesler geliyor ama güvenemiyorum da yani. Yalnız haydut abi bunlar. Kes lan sesini. Şöyle rastgele atsak. Şimdi tahminimce burada yine bir 10-15 tane eleman var. Bu arada elemanı iyi öldürdük ha.
Abi bu köpek ne? Ulan korktum ha. Behind the crates diyor da. <laughs> Anca küfür ediyorlar abi. Başka bir şeyleri yok yani. İyi, birini daha öldürdük. O değil de bir hırlama sesi geliyor ama. Lan yerimi de tam söylüyorlar ha bu arada. Şurada adam yok değil mi? Aynen. Ulan nasıl kaçırdım onu? Abi hep önümdeki kutuya vurdum. Çok iyi. Tamam, o indi. O da indi. Nereden sıkıyorsun abi sen? O karşıdan sıkıyorlar. Abi kafaya sıkıyorum. Adam içinden geçip gidiyor gibi duruyor. Şimdi eleman kaldı mı burada? Herhalde hepsi öldü. Şurada bir eleman da loot var mı? Yok. Şöylece hemen hızlıca buraları bir lootlayalım. Teslim oluyor ne? Ha, sana teslim oldum. Ha. Köylü mü? Burada eleman mı var? Kutsal ibadet yerine gidiyorduk. Bizi burada pusu kurdular diyor. Oo, güzelmiş poster. Şurada elemanlar bir hızlıca etrafı lootlayacağım. Yoksa bu ötme kafamı ütüleyecek.
Let us out, please. You're not a bandit, I can see that.
Lan oğlum bir susun lan. Şurada bir loot arıyorum. <laughs> Loot ararken bana karışmayın. Şurada bir kutu daha var. Aynen. Aynen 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 aynen.
Let us out of here.
Şunlar da bize muhabbet veriyor. Şey veriyor ama.
Don't leave us not.
Oğlum bir susun la. Kurtaracağım. Şurada nerede ötüyor? Bu tarafta ötüyor.
Don't leave us here, do you hear?
Lan nerede bu adam? Ha bu mu? Buradaymış. Koca cesedi görmedim ya. Başka şimdi nerede var?
Don't leave us here, do you hear?
Bu tarafta ötüyor. Şu eleman var. Şimdi şöyle bir etrafı döndürsek.
Şu varmış. Ulan ne çok kişiyi öldürmüşüz ya.
Leave innocent souls to their suffering.
Oğlum bir kız gibi ağlamayın ya. Ha pardon dur. Şuradan kilide vuracağız.
Let us out, please. You're not a bandit. I can see that.
O ses neydi abi? Bir hırlama geldi ama. Çıkın hadi bakalım, kurtardım hadi.
Though you are a heretic, we will pray for the salvation of your soul for as long as we live.
İnançsız olmama rağmen biz yaşadığımız sürece ruhunun kurtuluşu için dua edeceğiz.
God bless you.
Tanrı seni korusun.
Prayer is great, but I'd like to thank you with something more substantial.
Dua etmek harika ama daha önemlisi bir şeyle teşekkür etmek istiyorum. Aynen. Bana bir şeyler ver.
Listen close. There's a room in the terminal.
Yaklaş ve dinle. Terminalde bir oda var. Fişin onları arındırması için tüm günahkar şeyleri getirdik.
We bring all the sinful things there for the fish to purify them.
İşte bu anahtarı al.
Here, take this key.
Zaten orada senin işe yarayacak bir şey olabilir.
You're a sinner anyway, and there might be something of use for you there.
Abi bir dakika, nereden bahsediyor bu? Fişin olduğu yere derken?
Simon, you mustn't. Silantius will excommunicate you for that. He won't if you don't tell him.
Ona söylemesini yapmayı ya da belki de burada ölmeyi tercih edersin.
Or perhaps you'd rather die here, by a heathen's blade.
Bir kafinin bıçağıyla mı? <laughs>
Oh, of course not. I won't tell.
Ha, bu anahtar ne işe yarıyor anlamadım. Herhalde o fişin balığın olduğu yerde bir oda vardı.
Let's give him some time to rest, then we'll walk back to the bridge, with the Lord's help.
Kilitli. Oradan bahsediyor herhalde.
Yes, his will be done.
Burada işimiz bitti o zaman. Şurada yine bir şey ötüyor. Lan oğlum her şeyi lootlamadık mı biz ya? Ötme sustu. Arkadaş nerede bu? Ha şu eleman da. <laughs> Hiç şey aklıma gelmedi o. Neyse bizim vagona doğru gidelim. Bu elemanlar buradan nasıl kurtulacak şimdi? Neyse ya. Biz işimize bakalım. Abi ödüm koptu. Pislik ya. Küçücük suda bile çıkıyorlar. Allah'ın cezası. Oğlum küçücük yer orası nasıl o kadar derin? Herhalde başka bir şeyi kalmadı. Yani haritada her şeyi hallettik. Bakalım bizi ne bekliyor sırada. Herhalde bu bölgeden gideceğiz. Tamam geliyorum. Kaptan geliyorum kaptan. Bu da bayağı yavaş gidiyor ya. Herhalde zaten biz bunu bırakacağız. Vagonu mu alacağız? Herhalde öyle olur. Çünkü zaten hani bizi taşıyacak bir şey var. Belki de ekstra güç için de kullanabilirler. Bilmiyorum. Aynen mekanımıza geldik. Anla iyi mi Anna? Siz bana bir onu gösterin hele.
Aynen. Zaten kendisi durdurdu aracı. Ha, senin ayıcığı da getirdik bu arada ha.
Yeah, our old home is here.
Eski eviniz mi?
<laughs> That's amazing!
Uncle Artyom, will you find
I knew you had great potential,
Al al.
Daddy?
even back then at the Jammer.
Bayağı bir zahmete girdik onun için ya.
Daddy, are you really back? You're my hero, Teddy.
Oğlum bak bir daha kaybetme.
Mom, Teddy's back.
Yani biliyorsun.
What do you have to say?
Aynen, ne demen gerekiyor?
Oh, thank you, Uncle Artyom. Thank you so much.
Aferin. Aferin, aferin, aferin. Şimdi muhabbetimiz...
Artyom, come up here. I have something to talk to you about.
Oğlum bana öyle yan gözle bakma lan. Şşt.
Hello, Artyom.
Ay. Ondan önce bir şurada bir şey bulduyduk yolda. Herhalde şu silahı aynen. Sabitlik azalıyor, şarjör artıyor. Bence şarjörü artıralım. Fırlatabilir silahlar takımı yerine mermi keseleri, ek cephane deposu. Rahat bir oturuş sağlar. Fişek cepheleri ayrı kapaklarla kapattığı cephaneyi daha iyi sabitler. Kullanıcı hareket halindeyken ses çıkarmaz. Aa, bence bu daha iyi. Bence çok çok daha iyi. Şöyle kaybettiğimiz mermileri de geri fullleyelim. O bayağı bir artık mermi de üretebildik. Yani taşıma kapasitemiz arttı. Çok iyi. O değil de burada bir eleman vardı. Nereye gitti bilmiyorum. Sanki görev vardı ya onda.
You're back.
Aynen döndüm.
You did great.
Görebiliyorsun yani.
Thank you. So, here's the plan.
Şey değil de ödülüm ne?
Your group captures the tugboat. Then you, Duke and Crest take it to the bridge. While Crest distracts the guards, you and Duke infiltrate the control room at the top and lower the bridge.
İşaretinle beraber kapıyı kırıp seni alacağız ve ben de plan ise yarasın diye Tanrı'ya dua edeceğim.
On your mark, we'll ram the gate, pick you up, and I pray to God that works out.
Aferin. Çok iş yapıyorsun. <laughs> Adama bak ya, açık açık söylüyor.
I can't give you or Duke any direct support.
Herhangi bir destek vermeyeceğim size.
The data we have tells us the enemy's main force is guarding the gate.
Sahip olduğumuz verilere göre düşmanın ana gücü kapıyı koruyor. Bir şey daha artıyorum.
One more thing, look after Duke, all right?
Duke'a iyi bak, tamam mı? O mükemmel bir izci ama gereksiz risk almaya eğimli.
He's a great scout, but prone to unnecessary risks.
Elbette o daha genç ama öyle devam ederse ne olacağı kim bilir. Öyleyse ona iyi bir örnek ol.
Sure, he's young, but if he continues like that, who knows what will happen?
İşi de sonsuz ve sessizce halledin. Duke seni örnek alıyor. Hatırlama gerekir ki özel kuvvetlerdensiniz.
So give him a good example and do it smoothly and quietly.
Tankçı ergenlerden değilsiniz.
You are his role model, and as such should remember him.
Vallahi öyle diyorsun da ben bam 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 giriyoruz.
You are special forces, huh?
<laughs>
Not tank jocks. Good luck, Artyom.
Ha, bitti mi? Abi ben sanıyordum ki alıp buradan gidecek diye düşünmüştüm.
Welcome back, Ranger.
Oğlum zaten buradaydım manyak.
It looks like I've been worrying for nothing.
Aynen, boşuna endişeleniyor kanka.
Thank you, Artyom.
Are you ready for that final push?
I don't even know how to thank you.
Son baskın.
Good luck.
Spasibo.
La bir susun la, beni bir salın. Anna nerede abi? Heh, tam da seni duymak istiyordum. Emirleri bekliyorsunuz ha. Burada yine bu pislikler burada abi. Şimdi lan karşıya nasıl geçeceğiz? Ta oraya gideceğimi söyleme bana ya. Abi buralarda en yakın tekne nerede şimdi? Ha şurada var. Hele de bu elemanda da loot var. Güzel. Hani şuradan insek. Ulan. Lan oğlum. Sal beni. Sal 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 sal. Kır lan bacağını kır. Ha bacağın da senin olsun. <laughs> Bayağı iyi öldürdük ha. Hemen şuradan karşıya geçsek. Bayağı bir yolumuz var ya.
Artyom, I see you. Come up here on the crane.
Aynen tam da biz de karşıya geçtik zaten de burada bir radyasyon var. Şuradan devam edelim. Abi siz yukarıda mısınız? Aynen yukarıdalar. Bizim burada bir eleman var.
Look, you should rest up there till nightfall. I'll wait for you down here.
Gece yarısına kadar dinlemin, seni burada da bekleyeceğim. Ha, uyumamız mı gerekiyor? Yoksa ananın yanına mı çıkacağız? Aynen Anna bizi çağırıyor. Anna bir çıkıp bakalım. Eleman gece yarısı dedi ama bir Anna'nın yanına gitmek istedim.
You made it.
Ay kıyamam. <laughs>
I was worried sick while you were running around in that terminal.
Ya sen bize güven ya.
Yermak said you brought the sleeper carriage. You are simply the best. Sorry I'm talking so much, but I missed you.
Aynen işe dönelim ya.
Okay, back to business. Don't cough.
Muhabbetimiz ne abi?
I guess I spent too much time in that dump.
Hadi devam et devam. Nereye gidiyoruz?
So, they have more guards than we anticipated. It seems risky, but Krest says such caravans are usually commanded by a captain.
Bu arada kimden bahsediyoruz?
So if we capture him, the others will surrender.
Tamam ya yoluna devam etsene Anna.
They have about 15 guards. 4 at the tugboat ladder, sentries at the pier.
15 kişi.
Sam will take the right flank. Come in, Sam.
I'm in position. I can see a guard.
Duke is to the left of the hangar. Come in.
Abi nereden bahsediyorsunuz?
Idiot is on the far corner.
Buradan bahsediyorlar.
Ready for action. Got a mark on everyone on the pier.
Krest has scouted out the basement.
There's only two of them here.
Well, Artyom, we're all set.
Ha, oyun bize şimdi seçenek sunuyor.
You managed to get out of the church quietly, so let's make this one the same.
Yeah, it's no fun beating up immature soldiers like them.
Cut the chatter. All right, Artyom, you're in charge. You call the shots.
Ha, şimdi bize oyun seçenek sunuyor.
Perhaps we should wait for dusk. It might be easier then. Some of the guards might fall asleep.
Aynen.
You could rest here in the cabin in the meantime.
Şimdi bir eleman bize diyor ki aşağıdan gidelim diyor. Akşam olsun diyor. Anna da diyor ki ya sabah saldıralım şimdi çökelim ya da akşam buradan çökelim diyor. Şöyle yapalım abi. Akşam olsun bence. Akşam olması iyidir. Hem de flashlarını görürüz. Daha kolay öldürürüz bence. Ben bir hemen uyuyup gece yapayım. Abi ben şimdi bu elemanın yanına geldim. Buradan girmeyi seçtim. Buradan girelim bakalım. Bu arada hemen dibimizde elemanlar. Ben sanıyordum ki hepsi orada gemi gibi bir şey vardı. Onun içindelerdir diye düşündüm ama hepsi bayağı yani direkt şeydeler. Hemen binanın içindeler. Bu arada maske takmamızı istiyor aynen. Mermi de olabildiğince yaptım. Sorun olmayacak yani. He.
You could climb aboard there. I'll distract them. You get on. What? Hide here and wait for them to pass.
Nereye tırman?
Over there. You don't know if he was a man, but there sure was something.
Oğlum gözüktük lan.
What's that?
Nereye çıkmamı istiyor anlamadım ki.
All right. I'll go with you, just to be safe.
What's that? Did you see? Steady, just like in an exercise.
Abi bu oyun <laughs> yapacak bir şey yok abi. Abi senin ben ya. <laughs> Ben sanıyordum adam geçip gider diye. Mal gibi baktı suratıma. Abi yok ya, bam bam dalacağım ben ya. Çünkü çok açıktalar zaten. 15 kişi dedi zaten. Biz de 15 kişiye saldıralım abi. O teslim oldular lan. Direkt. <laughs> O kadar kolay mı?
Barges are clear. Time to capture the tugboat bridge.
Ha ben teslim olanı affetmiyorum. Hiç kusura bakma. Acaba abi bir dakika, aklıma bir şey geldi. Yoksa bunlar ateş gücü olarak bize mi katılıyordu? <laughs> Hani ilerleyen zamanlarda. <laughs> Öldürdüm ama. Abi hepsi teslim oldu. Deneyelim mi ya? Aynen deneyelim abi. Ne olacak ki? Şurayı lootlayalım. Ulan nasıl kaydım? Adamlar direkt teslim oldu ya. Yemedi. Şurayı lootlayalım hemen. Bir anda 5-6 kişiyi öldürünce tabi adamlar da şaşırdı yani. Aynen kabul ettim teslim olmanızı da. Lootunuz var mı? <laughs> Hazır lootunuz varsa da bana verin yani. Ne haber? Dur abi dur. Yok sana öldürmeyeceğim, merak etme.
I have no other choice. I surrender.
Oğlum, tamam anladım. Sakin. Heh. O değil de yanlışlıkla bize çökmezler değil mi? Yani adamların mekana girdik abi. Böyle silahlarının <laughs> parçalarını alalım. Neyse ya zaten malzememiz çok. Burada eleman orada. Kaptanları herhalde. Tamam girelim. Herhalde bitti burası. Bu kadar kolay teslim olmalarını beklemiyordum.
I can pay the goods. Take them. You can take the goods.
Malları alabilirsin diyor.
Stay calm, it's us.
Böyle bir silah indir abi.
Great job, Artyom.
Bu ne abi? Bir şeye basıyoruz ama.
Artyom, all of our guys are fine. You did great.
Oğlum hiçbir şey yapmadım. Alt tarafı 5 kişiye sıktım. Teslim oldular.
So, you guys ready to set off?
Sessizce yapamadık abi. Bize uymuyor yani.
We have no time to waste.
Good luck, guys. I hope the winds are fair and the waters are smooth. And Artyom, watch it out there.
Oh yeah, we're gonna need that luck, all right.
Nereye gidiyoruz abi?
Fair winds.
Yani hiçbir fikrim yok nereye gittiğimize.
Hurrah! Man your stations. Weigh anchor.
We're gonna go about halfway there, then wait in the reeds until about 4 o'clock. We want to get there early in the morning when the fog is the thickest and they are sleepy after the morning run.
Acaba yoksa o heretiklerin olduğu yere mi gidiyoruz? Pardon, onlar bize heretik diyor. Kafir diyor. Böyle bir mekana geldik ama.
Artyom, it's Duke. We're on final approach. There. See that fire at the very top?
That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, блять.
Şimdi tapınak.
Closer to God at the top, you see.
Nereye gittiğimizi hiç bilmiyorum abi.
That's where you have to go. I'll distract the guards now.
Tamam abi. Farklı bir mekana geldik ama.
Hey, you ashore! Catch the line!
Ready!
Bağnaz.
Hey, sailor! What did you do to your barge? What you gonna sell now?
<laughs> Çok komiksin göt herif.
Oh, you're so funny!
<laughs>
Jackass, блять. You have a tarp, funny man?
So, Artyom, shall we move? Whoever gets there first wins.
We rammed some driftwood at the stern, ripped the whole side apart.
Break a leg.
Had to run the barge ashore.
O mekana direkt giriyoruz ya.
Artyom, Duke, the Aurora is quietly moving into position. We'll be ready to act on your signal.
So, brothers, why are we here? Because the just like
Roger that, sir. We're on it.
İş üzerindeyiz.
Vasilevsky foretold.
Sıkıntı yok da ben yine sessiz olamayacağım gibi. <laughs> Bam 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 giriyoruz abi.
It's like you missed the morning sermon.
Şövalye diyor. Farklı bir yere geldik. Şurada bir haritaya bakalım.
You are going to sent
Aynen. Büyük ihtimal kapıyı açıp gitmemizi sağlayacak. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani bayağı ilerliyoruz. Hızlı ilerliyoruz bence. Bir sonraki bölümde devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.